Hava durumu bildirmeksizin herkese selam. Şimdi elimde en sevdiğim yazarlardan biri olan Oruç'un Olmayalı kitabı var. Kitabın başlangıcı beni gerçekten üzüyor. Kapağı zaten ekleyeceğim. Şöyle diyor başlangıcında. Cem, sen söyle ne kadar oldu olmayalı diye bir girişi var. Ve kitap 3 bölümden oluşuyor. Önce çok anlamlılıklar, kişinin yaşamının anlamı, sonra da felsefe üzerine birkaç not. Şimdi ben Oruç Aruoba'nın bütün kitaplarını okudum. Yani böyle bir çırpıda hani kitabı alıp okuyayım, bitireyim, bir sonrakine geçeyim tarzında okumadım. Neredeyse bir 3 yıla yaydım diyebilirim. 2 veya 3 yıl. Üzerine düşüne düşüne okunacak ve gerçekten hayata sindirilecek şeyler benim için çok değerli ve çok anlamlı. Pek de iyi olmadığım bir ruh halindeyken rastlantıların tesadüf olduğuna inanmıyorum, öyle söyleyeyim. Yani ruha denk geliş diyorum ben onunla, tesadüf kelimesini kullanmıyorum. 82. sayfanın 24, 25, 26, 27 ve 28. pasajlarını okuyacağım. Tam da içinde bulunduğum ruh haline birebir uydu. Yani bu benim kalbime ve ruhuma denk geliş. Tesadüf değil. Şimdi size de okuyacağım. Biraz Oruç Aruoba'yı okumak zor. Çünkü farklı bir yazım dili var. Ve okunduğunda da pek anlaşılamayabiliyor o yüzden. Hani kişinin kendisini görüp okuması daha iyi olur. Ama ben yine de okuyacağım. Kişinin yaşamının anlamı hep ya hızlandırdığı bir şeydir ya da yavaşlattığı. Pek ender. O da belki rastlantı sonucu sanki el yordamıyla tam olması gereken tempoya, yaşamının zaman düzenine uygun hale getirebildiği bir şeydir. Sanki kendisi kişinin bir katkısı olmadan onun ya da birden yanından hızla geçip ötesine giden ya da hiç beklemediği bir anda birdenbire çıkıp yanına geliveren bir şey. Hatta öyle olur ki kişi çok uzun süre onu bulur, görür diye olmayacak birçok yerde aramışken bir gün birdenbire bulmayı hiç beklemediği bir anda bir yerde ama işte koşullar sonradan düşünülünce tam da bulması en olası zaman ve yerde buluverir, görüverir onu. Ama bu kez öyle olur ki ilerleyip ona başını çevirip bakmadan bile öylesine yanından geçip yürüyüp gider. Öyle de olur anlamı yaşamının kişinin. 25.
Kişinin yaşamının anlamı her yaşayıp geçirdiğiyle bir yandan genişleyip zenginleşir gibi olur. Bir anlamda o yaşanıp geçirilenlerin anlamı da eski anlama eklenir. Ama bir yandan da yaşanıp geçirilenlerin yetimi yaşamın toplam anlamından bir şeyler eksiltir. Ondaki bir şeyleri kırar, yok eder. Çoğalırken azalan, zenginleşirken yoksullaşan, oluşurken yiten bir şeydir anlamı yaşamının, kişinin. 26. Kişi bazen geçmişine bakar, anılarını karıştırır, kurcalar, irdeler. Yaşamının anlamı bakımından bulacağı pırıl pırıl parıldayan güzellikler olduğu kadar simsiyah karanlıklardır da. Ama bir açıdan pek de ayırt edemez kişi bunların anlamlarını. Sanki o güzellikler kadar o karanlıklar da eşit ölçütlerde katılır anlamına yaşamının, kişinin. Pırıl pırıl bir karanlık ve kapkara bir parıltıdır anlamı yaşamının, kişinin. 27. Kişinin yaşamının anlamı öyle olur ki kişi için sanki eşit doğrulukta ve değerlilikte olan iki ilişki arasına gelip sıkışabilir. Kişi bu kişiyle ilişkisinde bir şey yapmak istese, bu şu kişiyle ilişkisinde yapması ya da yapmaması gereken bir şeyi çelecektir. Ve hep tersi. Hep çatışmalarla baş etmek zorundadır. Kurulmak için anlamı yaşamının, kişinin. 28. Kişinin yaşamının sahici anlamına ulaşabilmesi için kendi dışına çıkması gerekir. Bu ama öyle kendisine dışarıdan, yukarıdan nesnel olarak bakabilsin falan diye değil. Gerçi kendi dar bakış açısından bencilliğinin gözüyle göremediklerini görsün diye. Ama en uçta yaşantılarının, ilişkilerinin, yaşamının, o öteki kişilerin bakış açılarından nasıl görüldüğünü görmek için. Bencilliğinden sıyrılmak, öteki kişilerin benlerini de hesaba katmak ya da bir kez olsun diğergam olabilmek için değil. Sadece sanki bu garip şey şu öteki yandan nasıl gözüküyor acaba gibi bir merakla, yalnızca kendini hiç görmediği bir biçimde görebilmek için. İşte garip, daha önce hiç görmediği bir şey görür kişi anlamını görünce yaşamının. O kadar çok seviyorum, o kadar çok seviyorum ki her açtığımda ya burası geliyor ya bir arka sayfası geliyor. Burada da çok beğendiğim bir yer var. Orayı da okuyacağım. Şimdi 84. sayfanın 31. pasajında. Niye bunları söylüyorum? Çünkü bir kez okumuştum benlik kitabını ve altına kaçıncı sayfa olduğunu sormuşlardı. Şimdi rastgele açtığım için sonradan da hangi sayfayı bulmak zor olduğu için böyle direkt açık adres veriyorum.
84'ün 31. pasajı, kenarına efsane diye not düşmüşüm. Kişinin yaşamının anlamı bir resim bulmacaya, yapboza da benzetilebilir ama tersinden. Başlangıçta boş bir çerçeve ve bir yığın bağlantısız parça olup da zaman geçtikçe parçaların yerlerine yerleştirilmeleri sonucu sonunda tam bir resim oluşturacak bir bulmaca değil. Tersine başlangıçta tam bir resim olan, zaman geçtikçe de parçalarının kırılıp gitmeleri sonucu her bir zaman noktasında yerleri boş kalmış konumlarıyla resme katıldıkları bir bulmaca. En sonunda da tamamıyla boş kalacak, artık hiçbir yerleştirilmiş parçası bulunmayacak bir resim. Dolu ama tamamıyla boşalacak bir çerçeve içindeki tam bir bulmaca resimdir. Anlamı yaşamının, kişinin. Bütün mezarlıklar sanki bizleri anlayan insanlarla dolu gibi geliyor. Belki yeryüzünde de bizi anlayabilecek ruhlar vardır. Ama karşılaşmak sanki çok zor. Yani o yüzden insanın kendini anlayabileceği ve ifade edemediği noktada da doğru kelimeleri bulacak olan kişiler kitaplarda yaşıyor ya da onların ellerinden yazılmış kitapların içinde mevcut. O yüzden en kestirme terapinin kitap okumak olduğunu düşünüyorum. Yani şu şu kitapları okumanız faydalı olacaktır diyemiyorum. Çünkü herkesin ruh hali ve duygu dünyası bambaşka. Ama ben bulduğumu düşünüyorum. Akıl hocamı bulduğumu düşünüyorum. Ya da dert ortağımı bulduğumu düşünüyorum. O yüzden kendisine minnettarım ve gösterdiği şeyler içinde, gördüğü ve gösterdiği güzel şeyler içinde kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani benim baş öğretmenim Oruç Aruoba diyebilirim. Gerçekten abartmıyorum. Umarım okuduğum yerlerde siz de kendinizi bulmuşsunuzdur ya da umarım merak etmişsinizdir ve tanımaya değer bulursunuz belki. O yüzden böyle bir ses kaydı almayı düşündüm. Kendinize iyi bakın.